Her programın sonunda Zara'yla düet yapan, Türkiye'nin ikinci Zara'sı olarak yetişecek İlkay Demir'le biz programın sonunda iki parça canlandırıyoruz. Belki burada üç parça canlandıracak. O güzel ses, o iyi yüreği bence siz de alkışlayın ve buraya davet ediyoruz. İlkay Demir'le Hasan Altun ile Gündüz Gece programı baş başa bırakıyorum efendim.
Ha. Ne oldu?
Ben bir Yakup idim Kenan elinde yar yar yar. Ben bir Yakup idim Kenan elinde yar yar yar. Mevlam'ın kelamı vardır dilinde. Mevlam'ın kelamı vardır dilinde. Yusuf'u kaybettim Kenan elinde yar yar yar. Yusuf'u kaybettim Kenan elinde yar yar yar. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um benim. Gitti de gelmedi vah yavrum benim. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um benim. Gitti de gelmedi ah yavrum benim.
Yusuf'u götürdüler ölüm kastine, yar yar yar. Yusuf'u götürdüler ölüm kastine, yar yar yar. Attılar kuyuya başı üstüne. Attılar kuyuya başı üstüne. İhlas ile çıktı suyun üstüne, yar yar yar. İhlas ile çıktı suyun üstüne, yar yar yar. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um benim. Gitti de gelmedi ah yavrum benim. Teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum hepinize.
Zalimdir, nasıl gülerim? Daha gün geçmemiş taze gelindi, oy oy, taze gelindi, oy oy oy. Söyletmeyin beni aman, yaram derindir, ölem ölem, yaram derindir, nasıl gülerim? Söyletmeyin beni anam, yaram derindir, ölem ölem, yaram derindir, nasıl gülerim? Tutun şu Fırat'ı, bugün akmasın. Üç günlük yavruyu yetim koymasın, öksüz koymasın. Zalimsin Fırat, hainsin Fırat, zalimsin Fırat. Kömürhan Köprüsü Harput'a bakar, oy oy. Ölem ölem derdo ölem, Harput'a bakar, oy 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 oy. Kör olası zalim Fırat, ne canlar yıkar, ölem ölem yuvalar yıkar, nasıl gülerim? Kör olası zalim Fırat, ocaklar yıkar, ölem ölem ocaklar yıkar, nasıl gülerim?
Ahbaplarım gelmiş ağıtlar yakar ay ay. Ölem ölem derdo ölem, ağıtlar yakar ay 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 ay. Söyletmeyin beni anam, yaram derindir. Ölem ölem yaram derindir. Nasıl giremem? Söyletmeyin beni anam, yaram derindir. Ölem ölem yaram derindir. Nasıl giremem? Teşekkürler. Şimdi ben bu parçalara pek fazla hazırlanmadım. Hazırlanmayarak çıktım bir gün içerisinde. İnşallah beğendirmişimdir. Ben normalde Mersinliyim ve üstadım Musa Eroğlu. Onun bir tane parçasını yapmak istiyorum. Ondan sonra da izninizle gidiyorum. Mihriban. Sarı saçlarına demir gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor mihriban sevdiğim, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor mihriban sevdiğim, mihriban.
Tabiplerde ilaç yoktur yarama, aşk deyince ötesini arama, arama. Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama. Aşka hudut çizilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban. Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama. Aşka hudut çizilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban. Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama. Aşka hudut çizilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban. Çok teşekkür ediyorum efendim. İyi akşamlar. Sağlıcakla kalın.
Evet, Birecik'in değerli güzel insanları. Hasan Altun ile Gündüz Gece programı ulusal yayın yapan Aksu TV'de yayınlanıyor aynı zamanda. Fakat ben şunu söyleyeyim şurada size. Gerçekten hepiniz çok iyisiniz, mükemmel insanlarsınız. O güzel ağırlığınız, o güzel misafirperverliğiniz ve başta buranın sahibi olan Mehmet Beyer Bey'e çok teşekkür ediyoruz, saygılarımızı sunuyoruz. Hasan Altun ile Gündüz Gece programı sevdalarını, şiirlerini, şarkılarla, türkülerle anlatan Gündüz Gece programı bir başka yerde, bir başka kentte yine buluşmak üzere diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. En güzel günler sizlerin olsun efendim.